Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün bir tane daha video atacağım. E, o da bu arada yayında şu anda. Bakabilirsiniz isterseniz ama on dakika eğer uzun geliyorsa izlemeyin. Ee, orada petlerle takas yapmaya çalışıyoruz. İlk başta kötü olarak gidiyoruz. Ondan sonra iyi olarak geliyoruz. Tekrardan. Sonra onlarla takas yapıyoruz. İşte onlar bize istek falan atıyor. Ve dün uğraştığım şeyi sonunda yaptım arkadaşlar. Bakın beş, yani şunları yapabilmek için beş saat falan uğraşmışımdır toplam, bakın. İsimlerini kafaya takmayın. Bakın Bulldog, Bulldog yani işte. Bulldog, Cat Mommy yani mumya işte. Yani anne değil. Yer itimi <laughs> şey neyse. Her, Hermes de Heromes. Heromes güzel de yer itim botu birazcık troll oldu. Bu arada tüm petleri size göstereyim böyle teker teker. Bakın hepsine bilinebiliyor böyle. <clears throat> Yer itim botu. Şimdi bakın bu çok güzel ya. Arkasında çıkardığı şey çok büyük de. Çok güzel yani. Mutluyum şu an. Bir de bu var. Bu arada arkadaşlar bu hiç düşündüğünüz gibi değil. Bu çok güzel. Yani kötü olarak düşünmeyin bunu. Baksanıza. Arkasından çıkardığı şeyle şu yıldız, bu yıldızlı kıyafeti giyerseniz şey olacak. Ya ben size daha net göstermek için bunu. Bu dünkü videoda kullandığım ezik karakteri deneyeyim. Yani ezik değil de para vermeyen birisi bunu giyiyor mesela yani. Ezik bir karakter değil. Ama para vermeyen birisi ne güzel petler de olmaz. Mesela bakın ben bu petlerin hepsine yirmi bir lira verdim. Ama neredeyse bu petlerin hepsi üç yüz lira falan ediyor. Çünkü bir tane mumya kedi alıp bitmiyor. Bir tane mumya kediyi geliştirip ondan üç tane alman gerekiyor. Sonra üçünü de geliştirip ve, e, birleştirmeniz gerekiyor. Biliyorsunuzdur zaten de yani zor iş. Ee, bu arada bu Hermes çok güzelmiş arkadaşlar. Ben de pek sevmiyordum Hermes'i. Adam profiline yanlışlıkla like attık. Ee, o zaman arkadaşlar bu video böyle olsun. Seriyi tamamladım artık. Çünkü seriyi göstereyim ben size zaten. Bakın. Ee, bir de bu arada bu zaten öyle seriden sayılmıyor arkadaşlar. Bu çok kötü bir pet yani. Sadece üstüne bilemiyorsun. Yani kötü dediğim değerli ama ben sevmedim niyeyse tipini. Bakın.
Ee, ana. Heh. Hermes'in, bakın Hermes benim paketi boş verin. Hermes yoldaş bunu bu. Try, bakın yirmi dokuz lira. Görüyorsunuz. Şimdi bu Hermes'ten üç tane almanız gerekiyor mesela. Bakın bu bir seride. Onu kafaya koyduk. Bak bu da bir seri, görüyorsunuz. Skitter buldu. Bakın bu da satılıyor. Bundan da üç tane almanız lazım bu arada. Sonra bakın bu gerçek modu seri burada. Görüyorsunuz zaten. Ee, sonra bakın Mobil Cat'de burada bir seri. Yani bundan başka bir seri bulamazsınız. Yani şu mavi makam var da yani çok kolay alınıyor. Baksanıza beş bin para daha biriktirsem mavi makam alabileceğim. Bir de bu bu. Bu hiç olmaz zaten. Çok kötü petmiş. Hiç görmediğim petler ya. Bu ejderha yok. Yani işte böyle arkadaşlar, biraz çok uzattım galiba videoyu. Bakın bu admin, bu neydi bu karakterin adı ya? İşte o şey zırh falan filan, işte seriyi tamamladık oğlum. Bir şu var. O da zaten ben seriye falan koymam, direkt bırakırım bu peti. O zaman bu da böyle olsun. Bakın burada bir tane yer çekim butu var. Üstüne biniliyor galiba. Yok, binilmiyor. Bak bak. Bunu nasıl troll edeceğim. Şimdi az önce oydum. Şimdi bu oldu. Yer itimi botu. Adama bak, pizza şeyi yapıyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Son olarak böyle yer çekim botuyla mı bitirsem? Hangisiyle bitireyim? Yer çekim botuyla bitireyim. O zaman arkadaşlar bu videodan böyle olsun. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.